Bir arkadaşın kızı beş aylık evliydi, ayrıldı. Niye ayrıldın diye sordum. Ya dedi, ben dedi haftada bir annemlere geliyorum. E ondan sonra annemlere gelince dedi, annem haydi amcana gidelim, teyzene gidelim, halana gidelim deyince annemle gidiyoruz. Eşim de bana diyor ki tamam oralara gitmene git ama gide, gideceğinde de beni ara, benden izin al, öyle git. Özgürlüğüm kısıtlanıyor baktım dedi, ondan ayrıldım dedi. E şimdi ne yapıyorsun ya dedi. Şimdi de dedi A yüz birde kasiyerim dedi. <laughs> İzin almadan tuvalete bile gidemiyor. Düşünebiliyor musunuz? Kocasından izin almak, özgürlüğü kısıtlanan ki kız izin almadan şu anda tuvalete bile gidemiyor. <laughs>